Merhaba arkadaşlar, ben Dilek. Kanalıma hoş geldiniz. Hep beraber Verben mit Präpositionen olarak başlamış olduğumuz video serimize devam ediyoruz. Bu hafta Instagram'da hangi fiilleri paylaştım? Hadi gelin bakalım. Siz de Instagram adresini takip ederek günlük olarak paylaştığım fiillere örnek cümleler yazmayı deneyebilirsiniz. Bazen yazan kişilerin örneklerini seçerek bu videonun içine koyuyorum. Eğer yanlışı varsa da düzelterek koyuyorum. Bu da örnek yazmanız için aslında avantaj olur. Dilekle Almanca Instagram hesabım, bu örnekleri paylaştığım. Şimdi hadi gelin bu hafta neleri paylaşmışım hep beraber bir gözden geçirelim. Sich entschließen. Artı zu prepozisyonu ile birlikte kullanılıyor ve datif. Ne demekmiş bu? Karar vermek. Hemen örneklere bakalım. Aslında şöyle başlık olarak yazsam iyi olur. Verben mit Präpositionen. Bunu yazdım çünkü verdiğim edatlar önemli. Önemli olan bu fiillerin hangi edatlarla birlikte kullanıldığını öğrenmeye çalışmak. Benim aslında çabam bu. Bazen örnek yapıyorsunuz, içinde edatlar yok ama yine de olsun. Güzelse onları da koyuyorum. Hatta ilk yazdığım örnek öyle. İçinde zu geçiyor ama edat olarak geçen zu değil bu. Infinitif olarak içine zu geçen bir örnek yazmış bir arkadaşımız. Ama yine de onu koymak istiyorum çünkü hoşuma gitti. Şunun ayrımına varalım ama bir fiili edatla kullanırken nasıl farklılık gösteriyor? Onu anlatmaya çalışıyorum aslında. Daha doğrusu kendim de onu öğrenmeye çalışıyorum. Ich habe mich entschlossen, virgül, von diesem Land zu gehen. Bu ülkeden gitmeye karar verdim. Burada da zu var ama bu zu artı infinitif kalıbı. Buradaki edat olan zu değil, kafanız karışmasın. Ve sich'le birlikte kullanılması gerekiyor. Çünkü refleksif bir verb. Burası çok güzel, doğru. Cümle genel olarak doğru bu arada. Ama edat olarak zu kullanılmamış. Infinitif zu kullanılmış. Devam ediyorum. Ich kann mich zu einem Studium Nicht entschließen. Ben bir işte eğitime, okula karar veremiyorum. Mich refleksif olduğu için sonra zu geliyor. Ve bundan sonra ne geliyor? Datif bir şey geliyor. Aslında bu bir şeye karar vermek. Sadece karar vermek değil. Ben neye karar veremiyorum? Einem Studium anlamında. Hemen bu hafta paylaştığım ikinci fiile geçiyorum. Sich ärgern artı über ile birlikte kullanılıyor ve akusatif. Ne demek bu? Kızmak. Hani sinirlenmek anlamındaki kızmak. Hemen örneğe bakalım. Die Frau hat sich refleksif olduğu için über die neuen Regeln geärgert. Kadın yeni kurallara kızmış, sinirlenmiş. Ich ärgere mich über deinen Fehler. Senin hatana kızıyorum, sinirleniyorum anlamında. Hadi gelin diğer fiile bakalım. Neyi paylaşmışız bu hafta? Aufhören artı mit'le birlikte kullanılıyor. Tabii ki mit olduğu için datif. Bu da bir şeye son vermek. Mit edatı ile birlikte kullanılıyor. Mit olmadan aslında son vermek ama mitle bir şeye son vermek. Şimdi yine gelen bir tane örneğimizi yazacağım. Pardon, yanlış başladım. Er muss aufhören. O son vermek zorunda, bırakmak zorunda. Neyi? Mit seiner Mutter zu kämpfen. Aslında bu çok güzel bir örnek. Ama yine buradaki mit de benim bahsettiğim mit değil. Burada ile anlamında kullanılmış. Annesi ile kavga etmeyi bırakmak zorunda. Şimdi bir tane de edat olarak kullanıldığında nasıl? Ondan bahsedeyim.
Ich werde um 19 Uhr mit meinem Unterricht aufhören. Saat işte 15'te ben dersime son vereceğim. Neye son vereceğim? Bir şeye son vereceğim. Bu bir şey de benim dersim. Mit'ten sonra da datif geliyor. O şekilde. Aslında böyle bunu edat olarak kullanmadığınız örnekler de mesela bu örnek de çok güzel. Hani öyle örnek olsa da aslında yazsanız sıkıntı olmaz. Çünkü bir tane böyle örnek, bir tane de bu tarz örnek görerek aslında farkını daha net bence ayırt etmek adına faydalı bunlar. O yüzden de hoşuma gidiyor ve örnekleri koymayı düşünüyorum videoların içine. Şimdi dördüncü fiilimiz neydi? Aufpassen. Artı yine auf'la birlikte kullanılıyor ve akuzatif. Bir şeye bakmak demek. İlgilenmek anlamındaki bakmak bu. Ich werde heute auf die Kinder aufpassen. Ben bugün çocuklara bakacağım. Başka bir örnek. Sie muss auf ihre alte Mutter aufpassen. O yaşlı annesine bakmak zorunda. Ve bu hafta paylaştığım diğer bir örnek. Sich aufregen artı über artı akuzatif kullanımı var ve sinirlenmek. Bu arada bu aufregen'ın aynı zamanda heyecanlanmak anlamında kullanıldığı yerler de var. Ich rege mich ayrılabilen bir fiil olduğu için bu şekilde ve refleksif olduğu için mich geldi. Über Respektlosigkeit <laughs> söyleyemedim. Respektlosigkeit auf. Ayrıldığı için buraya gitti. Ben saygısızlığa sinirleniyorum. Kızıyorum anlamında yine. Hemen diğer örnek. Wenn du zu spät kommst, sen geç geldiğinde, rege ich mich darüber.
Bunun için kızıyorum, sinirleniyorum anlamında yine bu. Hadi gelin bu hafta hangi fiilleri öğrenmişiz bir tekrar edelim. Verben mit Präpositionen. Şurası da delik olduğu için gitti ama neyse. Dediğim gibi bu fiilleri hesabımda paylaşıyorum haftalık olarak ve bir hafta geçtikten sonra da bu videoyu çekmeye çalışıyorum genellikle. Vaktim olduğunca da devam etmeye çalışacağım. Çünkü benim için fiillerin hangi edatlarla kullanıldığı çok önemli. İlerledikçe B2, C1 seviyelerine geldikçe aslında ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Hemen başlıyorum. Sich entschließen zu ile birlikte kullanılıyor. Datif ve karar vermek anlamında. Ich habe mich entschlossen, von diesem Land zu gehen. Ben bu ülkeden gitmeye karar verdim. Ich kann mich zu einem Studium nicht entschließen. Ben karar veremiyorum bir eğitime, bir okula, bir öğretime anlamında. Sich ärgern über ile birlikte kullanılıyor ve akuzatif, bir şeye kızmak anlamında. Die Frau hat sich über die neuen Regeln geärgert. Kadın yeni kurallar hakkında sinirliymiş, kızgınmış. Ich ärgere mich über deinen Fehler. Senin hatana kızıyorum anlamında. Aufhören mit ile birlikte kullanılıyor. Datif ve bir şeye son vermek anlamında. Er muss aufhören, mit seiner Mutter zu kämpfen. Kavga etmek demek bu. Ich werde um 19 Uhr mit meinem Unterricht aufhören. Ben saat 15'te benim dersimi bitireceğim anlamında. Aufpassen, auf'la birlikte kullanılıyor yine. Bunlar ikisi farklı auf'lar. Bu fiilin auf'u, bu da edat olarak olan akuzatif olacak ve bir şeye bakmak, hani ilgilenmek anlamındaki auf. Passen. Ich werde heute auf die Kinder aufpassen. Bu buradaki edat. Bu arada ben bugün çocuklara bakacağım. Sie muss auf ihre alte Mutter aufpassen. O annesine bakmak zorunda, yaşlı annesine bakmak zorunda. Bu haftaki örneklerimiz bu şekilde. Değil, bir örneğimiz daha var. Hemen devam ediyorum. Sich aufregen über ile birlikte kullanılıyor. Akuzatif ve sinirlenmek anlamında. Ich rege mich über Respektlosigkeit auf. Ben saygısızlığa sinirleniyorum. Wenn du zu spät kommst, rege ich mich darüber. Sen geç geldiğinde buna kızıyorum, buna sinirleniyorum anlamında. Bu haftaki örneklerimiz bu kadar. Videolarımı izliyorsanız ve beğeniyorsanız lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, bana destek olmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla.